Merhabalar, Köln Kütüphane YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Mert Tuzcuoğlu. Yanımda yazar Dilek Yardımcı hanımefendi var. Şimdi mikrofonu kendisine uzatacağım. Kitaplarıyla ilgili, kendisiyle ilgili konuşacağız. Hoş geldiniz. Merhabalar Dilek Hanım.
Adım Dilek Yardımcı, Türkçe öğretmeniyim esasen. Nasıl yazar oldum sorusunu hep soruyorlar bana. Bir Türkçe öğretmenin en büyük kaygısı çocuklarına kitap okutmaktır. Bu süreçte ben çocuklarıma kitap okutma süreci içerisinde uğraşırken bir baktım ki onlar için kitap yazmaya başlamışım. Şu andan itibaren en büyük hayalim, bütün çocuklar için en büyük hayalim iyi bir okur olmaları. Türkiye'de özellikle biz herkesin okumasını istiyorsak çocuklardan başlamalıyız, buna inanıyorum. Eğer çocukları iyi bir okur yapabilirsek bizi harika bir gelecek bekliyor. Bütün amacım çocuklarımıza kitap okutmak. Bunun için uğraşıyorum. Eğer bu konuda benim kitaplarımın da bir katkısı olacaksa çok mutlu olurum. Hayal Sözleşmesi'ni de o yüzden yazdım. Bir tek kitap okumaları yetmiyor çocukların. Aynı zamanda hayal kurup hayallerinin peşinden gitmeleri de gerekiyor. Amacım biraz Pan Sokağı çocuklarında olduğu gibi çocukları dürtmek, onlara bir amaç vermek, amaçlarını gerçekleştirmelerini sağlamak. Hayal Sözleşmesi bu düşünceyle çıktı ortaya. Çocukları dürtüyor ve hayallerine sahip çıkmaya, hayallerinin peşinden gitmeye itiyor onları. Okurlarımda bu duyguyu uyandırabilirsem çok mutlu olacağım.
Çok teşekkürler Dilek Hanım. Buradan tüm Avrupalı kitap severlere son kez söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Tabii ki Avrupalı kitap severlerle buluşmak istiyorum. Bunu da Köln Kütüphane'den sağlayabiliriz. Kitaplarımı Köln Kütüphanesi'nden temin edebilirsiniz.
Çok teşekkürler Dilek Hanım. Buradan tüm Avrupalı kitap severlere, tüm YouTube kanalı takipçilerimize iyi günler, selamlar. Görüşmek üzere.